İsyandan merhaba. Bu haftaki konumuz bir çocuk istismarı dosyası. 3,5 yaşındaki bir bebeğe yönelik dedesi denen bir erkek tarafından aslında bir istismar uygulandı. Ki o erkek daha önce başka istismarların da faili olduğu ortaya çıktı. Fakat tutuklanması için çok uzun bir mücadele gerekti. Bunu yürütenlerden bir tanesi, bu mücadeleyi yürütenlerden bir tanesi de feminist avukatlardı. Şimdi yayınımızda bizimle beraber feminist avukatlardan Aylin Barçın olacak. Onunla dosyayı ve çocuk istismarına, çocuk istismar faillerine ve istismar dosyalarına yönelik yargının bakışını, neler yapılması gerektiğini konuşacağız.
3 Haziran'da feminist avukatlar bir çocuğa yönelik cinsel istismar vakasını Twitter'dan duyurdu. İstismarın faili bebeğin annesinin babasıydı. Aynı erkek iki kızını da istismar etmiş, ayrıca başka bir cinsel istismar nedeniyle 4 yıl hapis cezası almış, lakin serbest bırakılmıştı. Fail Cafer Yılmaz ancak feminist avukatların dosyayı sosyal medyadan duyurmasıyla tutuklandı. Davanın başlaması bekleniyor.
Yeniden merhaba sevgili izleyenler. Yayınımızda Aylin Barçın var, avukat, feminist avukatlardan. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi bu Cafer Yılmaz, çocuk istismarcısı, hani kendi torununu istismar eden bir erkek, tutuklandı ama tutuklanana kadar olan süreci biz bunları Twitter'da öğrendik. Feminist avukatların tweetlerinden öğrendik. Siz de o davaya bakanlardan bir tanesisiniz. Ben şunu öğrenmek istiyorum ilk olarak. Hani dosyada neler var, neler paylaşabilirsiniz bizimle ve sizin hangi aşamada dahil olduğunuz dosyaya?
Şöyle anlatayım, başından anlatayım olayı çünkü biz bir kısmından sonra dahil olmuştuk. 1 Haziran tarihinde aile, anne baba istismarı fark ediyorlar. Bebek 3,5 yaşında bu arada, istismarcı da tırnak içinde dedesi. Fark ediyorlar ve apar topar 2 Haziran'da hastaneye götürüyorlar. Esenler'de bir hastaneye götürüyorlar. Oradaki hekimler bir istismar şüphesi olduğunu düşünerek hemen hastane polisine yönlendiriyor ve işte çocuk izlem merkezi, bu zaten istismar dosyalarında çocukların ifadelerinin alındığı yer, hemen oraya götürülüyor. Çocuk orada dinleniyor, ifadesi alınıyor ama hem 3,5 yaşında çok küçük hem de gerçekten çok korkmuş yaşadıkları dolayısıyla muhtemelen kendini çok açıkça ifade edemiyor.
Ama adli görüşmeciye ön görüşmede bu oyun oynuyorlar vesaire, hani öncesinde onları alıştırmak için süreci orada söylüyor. Orada istismarı anlatıyor. Adli görüşmeci de bunu rapora işliyor. Sonrasında hastanede yine aynı şekilde beden muayenesi yapmak istiyorlar bebeğe ama yine çok korktuğu için yaptırmak istemiyor. Travma yaşamış muhtemel ki yaptıramıyor. Daha sonrasında hani dosya o aşamada bir duruyor. Herhangi bir şey yapılmamış. Bizim daha sonradan gördüğümüz üzere. Bundan 9 gün sonra çocuğun kanaması oluyor. Anne fark ediyor. Bunun üstüne tekrar hastaneye götürüyorlar. Orada da hani kendilerinin buna bakamayacakları, çünkü istismar şüphesi olduğu yine diyerek bir yönlendirme yapıyorlar. Ama bunu hani sevk gibi değil de şu hastaneye gidebilirsiniz gibi diyorlar. Aile de çok çaresiz kalıyor aslında ve hastane polisi şifahen bir hastaneye yönlendiriyor. Oraya gidiyorlar. Orada yine aynı şekilde istismar şüphesi bu, biz bakamayız, yetkili değiliz diyorlar vesaire vesaire. Nihayetinde birkaç girişimle biz de dahil olarak Cerrahpaşa'ya gidiyorlar. Cerrahpaşa'da neyse ki hani ilgileniyorlar çocukla. 4 ayrı hekim görüyor. Psikiyatrist görüyor, işte adli tıp hekimi görüyor, çocuk cerrahisi uzmanı görüyor vesaire. Ve bir rapor düzenliyorlar. Adli tıp, adli rapor düzenliyor ve tekrar bildirim yapıyorlar polise. Çünkü ciddi bir istismar şüphesi olduğunu düşünüyorlar. Orada da çocuk aslında oradaki görüşmede anlatmış. Hani bu sefer aslında beyanları da geçmiş, raporda yazıyor. Nihayetinde sonuç kısmında da açıklamışlar hani istismar var vesaire diye. Biz Cerrahpaşa'da tedavi, işte muayene gördüğü aşamada dosyaya aldık, dahil olduk dosyaya. Sonrasında hemen işte hani apar topar bir dilekçe hazırladık. Hatta şöyle, öncesinde bir savcıyı görmüştük, anlatmaya çalışmıştık süreci. O da dedi ki hani yazılı olarak getirin gibi. Klasiktir bu zaten, hani yazılı sunun beyanlarınızı derler bize genelde. Tamam dedik, hemen hani yazılı olarak hazırlayalım. Bir yakalama ve tutuklama talepli dilekçe sunduk. Burada da işte şeyi belirttik. O sıra dosya daha Cerrahpaşa'daki bu rapor gelmemişti. Bir de gördük ki şüphenin ifadesi de alınmamıştı. Ve o zaman olayın ilk olduğu tarihten itibaren 19 gün geçmişti. 19 gün geçmesine rağmen dosyada şüphenin ifadesi yoktu. Altını çiziyorum, bu bir cinsel istismar dosyası. Aslına bakarsanız hani hızlı, delillerin hızlı toplanması gereken, hızlı sonuçlandırılması gereken bir dosya olmasına rağmen şüphenin ifadesi bile yoktu. Savcı 5 maddelik bir talimat yazmıştı. Bu hani klasiktir. Bir dosya geldiğinde bakar, şu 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 yapılsın der, emniyete gönderir, tanıklar dinlensin vesaire diye de yazdırmış. Ama hani dosyayı ne kadar iyi okudu, baktı vesaire o kısmı tartışılır. <laughs> Bir şey söylemek istemiyorum onunla ilgili.
Kendisiyle bunun üstüne tekrar konuştuk. Dedik ki hani talimat yazmışsınız vesaire ama emniyet bunu gereği gibi yerine getirmemiş. Aslında hızlı yapmaları gerekirdi bunun hepsini. Yani annenin bile ifadesi doğru düzgün alınmamış, baba zaten dinlenmemiş. Tanıklar var olayda başka. Yani hani bebeğin teyzesi var, anneannesi var, herkes biliyor olayı. Hiçbiri dinlenmemiş. Ayrıca dedik hani Cerrahpaşa'dan rapor gelecek bu dosyaya, o da gelmemiş. Gerekirse hani yazdırın vesaire vesaire. Orada hani çok iyi bir konuşma geçtiğini söyleyemem savcıyla ve dolayısıyla biz talepte bulunmuş olmamıza rağmen, yani hukuki bütün işlemleri gerçekleştirmiş olmamıza rağmen ki şu kadarını söyleyeyim, hani Avrupa İnsan Hakları Mahkeme kararları sunduk, işte çocuğun üstün yararı ilkesinden bahsettik, yani hukuken ne yapılabilecekse hepsini yaptık, eksik delilleri toplayın dedik. Ki rapor zaten aslında her şeyin göstergesiydi, yani o rapor o dosyaya girdiği an o kişinin zaten hani gözaltına alınıp tutuklanması gerekirdi. Yapılmadı. Bunların hiçbiri olmadı ve maalesef süreci sosyal medyaya taşımak zorunda kaldık. Zorunda kaldık diyorum. Çünkü yani bizce sosyal medya hepimizin malumu adaleti sağlayacağımız yer değildir. Hani hukuk var vesaire diyoruz. Yargı var, soruşturma, kovuşturma yapılması gerekir. Ancak buraya kadar geldi bu süreç. Bunu yaparken aslında şunu da gözettik. Çocuğun üstün yararı. Gerçekten bu ülke çünkü yani hukuken ve hayatın her alanında çocuklar mevzuysa gözetilmesi gereken ilk şeydir. Dolayısıyla sosyal medya kampanyası yürüdü ve bunun üzerine önce feministler, hani kadın örgütleri vesaire bir büyüttük. Daha sonrasında gerçekten kamusallaştı ve yani bütün toplumun tepkisini çekti bu olay. Çünkü hani dosyada o kadar delil varken, o kadar şey varken şüphenin ifadesinin dahi alınmamış olmasını kimse akıl erdiremedi. Nasıl böyle bir şey olabilir diye. Bir ayrıntı daha var dosyayla ilgili. Bu kişi aslında sistematik cinsel şiddet faili. Nasıl? Şöyle, 2010 yılında başka bir çocuğa bulunduğu cinsel istismar dolayısıyla bu kişi yargılanmış, tutuklanmış hatta o süreçte ve sonrasında da 4 yıl ceza almış. Bu cezası da kesinleşmiş bir kişi. Ayrıca yine bebeğin annesi ve teyzesi, yani kendi kızlarına da küçük yaşlarındayken, yani bugüne kadar diyebilirim, istismarda bulunmuş bir kişi. Onunla ilgili de aynı savcılıkta, yani aynı Bakırköy Cumhuriyet Savcılığında soruşturma yürüyordu. O savcı etkili bir soruşturma yürüttü diyebiliriz. Hızlıca dosyada tanıkları da dinlemiş, tutuklamaya sevk etmiş. Zaten açıkçası biz o 4 yıllık cezayı da o dosyadan öğrendik.
Hı hı.
Ve hatta bu dosyaya sunduk. Yine dedik ki bakın o dosya var. İşte hani annesine, bebeğin annesine, teyzesine yönelik istismar vesaire filan diye. Hepsini sunmamıza rağmen toplanmadı ona ilişkin delillerde. Diğer dosyada tutuklama sevki, adli kontrol verildi. Çünkü hani Bazen şey yapabiliyorlar, sulh ceza hakimi daha önceden gerçekleşmiş bir olay olduğunu düşünerek hani şimdilik yurt dışı çıkış yasağı vereyim deyip bekletmiş dosyayı ama o dosyada dava açıldı. Ağır Ceza Mahkemesi'nde açıldı ve cinsel istismar suçu dolayısıyla açıldı. Bunun da yine altını çizmek istiyorum. Bu kişi hani havadan bir sistematik cinsel şiddet faili demiyoruz. Gerçekten delilleri var ve bu yüzden bu kişi sistematik cinsel şiddet faili diyoruz. Bunu da hani toplumsallaştığı için toplum da aynı şekilde gördü, düşündü vesaire derken hafta sonu yani pazar günü bizim o şey yaptığımızda, tweetleri attığımızda savcı gözaltı kararı vermiş. Ama şunu tekrar belirtmek istiyorum. Dosyada yeni hiçbir şey yok. Hani rapor zaten artık almışlar hani hızlıca. Biz de söylediğimiz ve yazdığımız için ve talepte bulunduğumuz için. Bebeğin zaten söyledikleri belli, annenin söyledikleri belli vesaire. Dosyada yine hiçbir şey yokken bir anda aynı savcı tarafından gözaltı kararı veriliyor. Ve hani
Sosyal medya gibi aslında belki.
evet. Yani hani mesela ben aslında bunu eleştiriyorum çünkü böyle olmamalıydı. Çünkü biz zaten bunu dilekçemizde belirttik. Hani yüz yüze şifayen savcı beyle konuştuk ama bir etkisi maalesef olmadı ve sosyal medyanın, o kamusallaşmanın, insanların tepkisinin, müthiş bir dayanışmanın diyeyim aslında. Çünkü gerçekten bir dayanışma da örüldü o süreçte. Gücü oldu ve bu kişi gözaltına alındı. Ertesi gün savcılıktan hemen öğrendik ki tutuklamaya sevk etmiş bu sefer. Yine aynı delillerle, tekrar ediyorum. Sonrasında yine süreci takip ettik. Sulh Ceza Hakimliğindeki o görülen duruşmada, yani sorguda oradaydık. Ve tutuklanmasına karar verildi. Tutuklandığı süreçte hakim şunu özellikle söyledi. Dosyadaki deliller, beyanlar ve rapor. Bu sebeple tutuklanmanıza karar verdik dedi. Yani söylediğim gibi sosyal medyanın adaleti sağlanmış oldu ama aslında olması gereken buydu.
Şeyi soracağım ben, yani şimdi burada bir sürü aslında bir adli aksaklıktan belki bahsediyoruz. Doğru tabirimi bilmiyorum ama hani sonuçta 19 gün ifadenin eklenmemiş olması, hani gözaltı kararının bile için bile sosyal medyanın bekleniyor olması belki toplumsal bir tepki bekliyorlar. Bu yani bu yargısal aksaklıklar diyeyim ya da belki bu işin kolluk kısmı da vardır başka vakalarda. Sadece bu davaya özgü diyebilir miyiz ya da bu dosyaya özgü diyebilir miyiz? Yani çocuk istismar davalarına baktığımızda hani nasıl bir portre çıkıyor karşımıza adaletin yerini bulması açısından?
Yani şöyle söyleyebilirim, orada genel olarak bahsedeceksek bir erkek yargı olduğundan söz edebiliriz. Yani bu hem çocuk istismarı dosyalarında, taciz, tecavüz dosyalarında, hatta kadın cinayeti dosyalarında dahi gördüğümüz bir şey. Yani hani bu kişilere kolayca işte haksız tahrik indirimi veriliyor olması, çok erkeklik indirimi dediğimiz bir şey bu. Hani gerçekten saçma sebeplerle veriliyor olması vesaire, görmezden geliniyor olması bunların aslına bakarsak genel. Yani bir mahkemede biz hızlıca bir işlemi yaptırabiliyorsak bu bazen o mahkemeye özgü olabiliyor diyebilirim. Çünkü şöyle bir şey var. Yani normalde hani İstanbul Sözleşmesi şimdi kaldırılması tartışılıyor. İstanbul Sözleşmesi zaten gereği gibi uygulanmıyordu. Şimdi de uygulanmıyor. Ama hani bunun gereğince bizim her zaman söylediğimiz, bakın İstanbul Sözleşmesi var, etkili soruşturma yükümlülüğünüz var. Bir ceza vermeyeceksiniz bile, hani bu bir sonuç yükümlülüğü değil, sadece soruşturun. Gereği gibi soruşturun. Bütün delilleri toplayın, işte tanıkların hepsini dinleyin vesaire ve bir karar verecekseniz ona göre karar verin. Delilleri görmezden gelmeyin. Hatta yani daha öncesinde Türkiye'ye karşı verilmiş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var. Mesela GU Türkiye kararı, bu önemli bir karardır. Bu dosyaya da hatta bunu sunmuştuk. Psikolojik delilleri dikkate almazlar örneğin çok kolay kolay ki almaları gerekir. Yani mesela bu dosyada da yaşadığımız şey beden muayenesi yapılmamış diye gözaltı kararı verilmiyor. Çocuğun beden muayenesi olmadığı için. Ama oysa her zaman biz beden muayenesi sonucu o delilleri tespit edemeyebiliriz. Bunun psikolojik boyutu da var ve çoğu dosyada o raporlar geldikten sonra bir şekilde derdimizi anlata anlata ceza aldırabiliyoruz biz bu kişilere ya da tutuklanmalarını sağlayabiliyoruz. Hani bu dosyada da aynı şey oldu. Çocuk psikolojik olarak ciddi bir travma yaşamış, bir tahribat yaşamış ve bu çocuk yani keza kadınlarda da aynı şekilde. Onlar da hani etkili soruşturma yükümlülüğünüz var, kovuşturma yükümlülüğünüz var ve cezasızlık iklimi yaratmamalısınız diye anlatıyoruz. Yine çok kolay oluyor mu? Hayır, çok kolay olmuyor. Elimizde hani hukuken ne varsa, işte bu Birleşmiş Milletler kararları olur, tavsiye kararları, ilke kararları, ahim kararları olur, sözleşme olur vesaire, hepsini sunarak, tek tek derdimizi anlatarak, ısrarla delillerimizi toplatarak, tanıklarımızı dinleterek sağlayabiliyoruz adaleti. Yine öyle söyleyeyim. Yani her zaman bir erkek yargı karşımızda duruyor ve biz her zaman savaşmak zorunda kalıyoruz diyebilirim. Tek bu dosya o yüzden.
Ya ben şunu sormak istiyorum. Hani şimdi birçok kişiyle röportaj yaptım ve aslında hepsinin ortak, yani hepinizin ortaklaştığı nokta bu ama bana şu çok şaşırtıcı geliyor bir yerden. Çünkü hani evet ülke olarak çok kutuplaşmış bir ülkeyiz. Hani siyaseten ve her konuda aslında yani. Ama kadın cinayeti, erkek şiddeti, işte istismar, bilhassa çocuğa yönelik istismar olduğunda herkesin çok tepkisel olduğu bir konu bu. Yani gerçekten hani toplumun her kesiminde büyük tepki alıyor ve belki bu yüzden bunlar daha böyle görünür oluyor. Eğer yani siyasi bir, şimdi yargının da siyasinden bahsediyoruz. Hani zaten siyasi olmasa belki yasaya göre davranacak. Hani siyasi Okey, siyasi olduğu takdirde bu kadar toplumsal olarak hani gerçekten karşısında birleştirilmiş bir cephe var bu noktada erkek şiddeti söz konusu olduğunda. Buna rağmen niçin hani İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması tartışılıyor ya da hani istismar davalarında, cinsel şiddet davalarında neden ve erkek şiddet davalarında, genel olarak erkek şiddet davalarında neden inatla hani işte bu kurumlar çalıştırılmıyor, işte beyanlar esas alınmıyor ya da işte biraz evvel bahsettiğiniz gibi ya da işte koruma kararları dahi aldırılmıyor. Mesela Ozan Güven olayında gördük. Hani 2 haftalık bir o koruma kararı, 2 aylık bir koruma kararı verildi Ozan Güven'e ama başka bir sürü vakalarda biliyoruz ki hani koruma kararı bile verilmiyor ya da 15 günlük gibi kısa sürelerle veriliyor. Yani bu direncin nedeni ne? Ben çok merak ediyorum açıkçası.
Ya bu direncin sebebinin ben politik olduğunu düşünüyorum aslında. Çünkü şöyle, Numan Kurtulmuş'un açıklamalarından da düşünecek, hani yola çıkacak olursak, örneğin takıldıkları iki şey var. Birincisi toplumsal cinsiyet eşitliği. Bu bize uygun değil diyorlar ki biz şeyi biliyoruz, hani bu toplumda kadın erkek eşit midir vesaire bile hala tartışılan bir şey. Dolayısıyla toplumsal cinsiyet eşitliği yerine mesela toplumsal cinsiyet adaleti kullanmayı tercih ediyorlar. Hatta aslında toplumsal cinsiyet kullanmayı istemiyorlar bile. Onun dışında bir de cinsel yönelim, cinsiyet kimliği meselesi de var. İstanbul Sözleşmesi doğrudan bunu düzenlemese de sonuçta hani hiç kimseye bundan kaynaklı, yani cinsel yönelimi, cinsel kimliğinden kaynaklı bir hani şiddet uygulanamayacağını belirten bir sözleşme. Bu açılardan da önemli bir sözleşme. Şimdi bu ikisine takıldıkları için zaten bir problem var. İkincisi İstanbul Sözleşmesi'nin şiddeti arttırdığını iddia ediyorlar. Bunun sebebi de bence şu, boşanmaları arttırdığını iddia etmeleri sebebiyle. Hani aile, kutsal aile yıkılıyor İstanbul Sözleşmesi ve yine 6284 sayılı kanun sebebiyle. Tırnak içinde mağdur babalar oluşuyor, işte nafaka vesaire tartışmaları, bunların hepsini topluca İstanbul Sözleşmesi'ne bağlıyorlar. Yani aslında çocukları, kadınları şiddetten koruyan, erkek şiddetine karşı mücadele etmemizde bir adeta bizim hani can suyumuz olan, bir yol haritamız olan bir sözleşmeyi şiddetle kendilerince bağdaştırıyorlar. Yani bunun altında bir ailenin yıkılması korkusu, bir kadınların erkeklerle eşit olması, işte şiddetin önlenmesi ve aslında o şiddet uygulayan erkeklerden uzaklaştırma kararları var. Hani önleyici tedbir, koruma tedbirleri vesaire. Bunun olmasını istemiyorlar. Yani boşanmaların artmasını istemiyorlar vesaire diyebiliriz. Bunun altında bence böyle bir şey var, motivasyon var. Ama aslında ya bilemiyorum farkındalar mı, ne kadar farkındalar ama tam tersi yönünden bir şey savunmuş oluyor bu sözleşmenin kaldırılmasını isteyenler. O zaman hani ya tabiri caizse diyeyim, biraz belki abartmış gibi olacağım ama çocuklar istismara uğrasın, kadınlar şiddet görsün. Hani ben karımı döveyim, çocuklarımı döveyim, işte istismarda bulunayım vesaireyi savunmak gibi oluyor İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırın talebinde bulunmak.
Şeyi de söyleyeyim, yani bu sözleşmeden çıkmak belki usulen kolaydır ama bunun genel olarak hani diplomatik ilişkilerden tutun da toplumsal olarak diğer ülkeler nezdinde de bir karşılığı olacaktır. O kadar kolay değil. Çünkü Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nin ilk imzacısı ve hiçbir çekince koymadan imzalayan ülkelerden biri. Zaten İstanbul'da imzalandığı için ismi İstanbul Sözleşmesi. Hani böyle bir iklimde bu sözleşmenin kaldırılmasını tartışmak manasız. Ha bir de şeyi de söyleyeyim. Bu toplumsal cinsiyet, işte kadınlara yönelik ayrımcılık ilk kez İstanbul Sözleşmesi'nde de düzenlenmiyor. Mesela CEDAW var. CEDAW daha önceden imzalanmış bir sözleşme ve onda ilk başta hani şiddet düzenlenmiyorken daha sonra işte tavsiye kararlarla yine şiddet düzenlenmiş. Hani İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırsanız CEDAW var. Onu da kaldırsanız Birleşmiş Milletler'in ilke kararları var. İşte AİHM'in kararları var. Opuz Türkiye kararı var mesela. Direkt Türkiye'ye karşı çıkmış bir karar ve kadınların kadın olmasından dolayı yaşadığı ayrımcılık ve bu sebeple gördüğü şiddete ilişkin bir karar o. Zaten İstanbul Sözleşmesi'nin yollarını ören kararlardan biri o. Hangi birini kaldıracaksınız? Yani hani İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıracağız demekle erkek şiddeti yokmuş gibi davranma şansımız yok. Böyle bir gerçekliğimiz var ve buna yönelik yapmamız gereken şeyler var. En başta da İstanbul Sözleşmesi'ni ve 6284 sayılı sözleşmeyi, kanunu savunmalıyız. Bu yüzden savunmalıyız diyorum.
Son olarak şunu soracağım. Malum gündem aslında bu yıllardır çeşitli zamanlarda karşımıza gündem olarak getiriliyor. Bu istismar faillerine evlilik yoluyla af tasarısı. Hani sadece bu sene 3 defa tartıştık. Bir de çok enteresan bir şekilde öncesinde yılda bir ya da 2 yılda bir getiriyorken bu sene en çok tartışılan konulardan bir tanesi oldu. Yeniden gündemde. Şimdi hani meclis kapanmadan bu af çıksın gibi bir söylenti var. Bir de işin enteresan tarafı hep bu söylenti olarak gidiyor. Hani ortamda, şeyde de, kamusal alanda da bu söylentiler üzerinden tartışılıyor. Gerçek bir tartışma da bu yüzden belki yürümüyor. Ama yeniden böyle bir gündem var. TCK 103 için işte bir sürü kadın örgütünün açıklamaları oldu. Basın açıklaması yaptılar. İşte bu faillere evlilik yoluyla af getirilmemesi ne kadar önemli olduğuna dair. Ben hukukçu olarak bu konuda sizin de fikrinizi sormak istiyorum. Hani bu tasarıyı ve bu tasarıyı belki getirme biçimini nasıl yorumluyorsunuz? Yani buradan nasıl geri adım atılır?
Yani şimdi burada tehlikeli buluyorum açıkçası. Böyle bir şeyin tartışılmasını dahi. Çünkü yani belli başlı bir kesim için diyeyim, bütün çocukların aslında istismara maruz kılmasının ve dolayısıyla bundan sonra hani evlilikle bunun üzerinin örtülmesinin yolu açılmış olur. Eğer böyle bir şey yapılırsa ve gündeme getirilirse, o diğer kesim diye bahsettiğim kesim arasında da bu evliliğin rıza gerçekleştiğinin bir kanıtı yok. Yani gerçekten istismar yaşanmış olabilir ki zaten 13 yaşındaki çocuklar için düzenlenen bir düzenleme ki biz biliyoruz hani Rıza dahi tartışılmaz aslında o yaşlardaki cinsel şiddete yönelik hukuken. Buna bir istisna getirmek aslında hepsinin önünü açmak demek. Şimdi mesela birkaç şey koymuşlar tasarıda. Hani işte mağdurla fail arasında 15 yaş fark varsa gibi, işte yasanın çıkacağı tarihten önce nikah yapılmışsa vesaire gibi, ama Anayasa Mahkemesi'ne gittiği zaman mesela bu iptal için gider şimdi bu yasa çıksa bile hemen muhtemel ki milletvekilleri vesaire başvuruda bulunurlar ve şeyi bilmiyoruz. Anayasa Mahkemesi belki de o diğer şeyleri de kaldıracaktır. Ne diyeyim, şartları da kaldıracaktır ve daha da tehlikeli bir şeye yol açılabilir. Yani bunları tartışmak yerine genele yönelik ve yine altını çiziyorum, çocuğun üstün yararı ilkesini düşünerek yasa çıkarılmalı, buna göre hareket edilmeli. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nin de getirdiği kurallar, şartlar bunlar. Ayrıca Lanzarote Sözleşmesi var. Yine çocuklara yönelik cinsel sömürü ve cinsel istismarın önlenmesine yönelik bir sözleşmedir. Türkiye yine ona taraftır. Ve hani onun kaldırılması falan da tartışılmıyor sonuçta, değil mi? Öyle olunca o sözleşmeye dahi aykırı böyle bir şey getirmeleri. Yapılması gereken şey bu istismar nasıl önlenebilir, önü nasıl alınabilir, nasıl daha etkili soruşturulur, nasıl daha etkili kovuşturulurken aksine çocuğun üstün yararı ilkesini görmezden gelerek böyle bir yasa getirilmesi tartışılıyor. Ben bunu hem yani erkek şiddetiyle mücadele açısından da çok önemli buluyorum buna karşı çıkmayı. Hem de yine çocukları düşünmeliyiz ve ne olursa olsun yani ben o yaşlarda rıza olabileceğini şahsen düşünmüyorum. Hani bir aile baskısı vardır ki şeyi de biliyoruz, normal dosyalarda dahi aile baskısı olabiliyor ve hani mesela bizim dosyamızda aile cesaretliydi, işte olayın üstünün kapanmasına izin vermediler ama bazı aileler var ki biz biliyoruz olayın üstünü kapatabiliyorlar. Yani direkt özellikle aile içinde yaşanmışsa bu istismar vakaları olayın üstünü kapatabiliyorlar ve hani çocuğun yanında katılıyorlar ya mesela veli olarak. Mahkeme bunu anlayabiliyor ve bazen çocuklara kayyum dahi atayabiliyor. Böyle şeyler de yaşandı, böyle şeyler de görüyoruz. Dolayısıyla yani bunlar varken bu çocuklara yönelik istismarın önünü açacak bir yasa tasarısıdır ve karşısında durmalıyız. Hani hukuken tartışılacak tabii çok başka bir şey var ama çok teknik <laughs> konuşmak istemiyorum. Çünkü çok toplumsal bir problem olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla tüm toplumun tartışması gerektiğini düşünüyorum. Feminist örgütler, kadın örgütleri, yine platformlar bunu gayet tartışıyor, tartıştırıyor. Daha dün eylem yapıldı bununla ilgili. Hani getirilmesine izin verilmeyecek. Çünkü bu tarz yasalarda mesela kürtaj için de aynı şey yaşanmıştı. Bir hani hemen kadın örgütleri, feministler sokağa çıktılar. Şimdi pandemi süreciyle görece daha az olsa da sokaktan çekinmiyoruz. Ama hani böyle bir Geri çekilme olmayacaktır ve onlar geri çekmek zorunda kalacaktır diye düşünüyorum. Çünkü defalarca getirmeye çalıştılar, defalarca gelmedi bu. Umarım ki yine getiremezler. Umarım ki çocukların korunmasına, bu şiddetin önlenmesine yönelik daha çok çalışma yapılır. Hani bakanlık da gereken bütün işte platformlarda, kurumlarda buna yönelik çalışmalar yapar ki İstanbul Sözleşmesi'nden çekileceğiz deseler de diğer sözleşmelerde yine aynı şekilde bunu yapmaları gerektiğini söylüyor. Böyle bir özen yükümlülüğü olduğunu devletin, pozitif yükümlülüğü olduğunu belirtiyor zaten.
Çok teşekkür ederim katkılarınız için. Benim sorularım bu kadar.
Ben
Biz de davanın takipçisi olacağız zaten İsyan ekibi olarak. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bir İsyan programının daha sonuna geldik. Başka bir programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.